Hazreti Peygamber beşer peygamber olduğuna göre cinlere de gönderilmiş midir? Cin suresindeki muhtevayı nasıl anlamamız lazım?
Şimdi cinler için elçi gönderildiği ifade edilen ayet-i kerimeler var. İşte Cin suresini açalım. Şimdi burada bir şey diyor ki ayet-i kerimenin başında, yani surenin başında Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinni fegalu inna semi'na Kur'anen acaba. Yani cinlerden bir grup Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i dinlemiş. De ki bana böyle bir şey vahyedildi diyor Cenab-ı Hak. Ve şöyle dediler: biz şaşırtıcı bir Kur'an dinledik. Yehdi ile rüşdi, insanı doğruya yöneltiyor. Olgunluğa yöneltiyor. Feamennâ bihi, ona inandık. Ve len nüşrike bi rabbina ahada, artık bundan sonra Rabbimize hiç kimseyi ortak koşmayacağız. Şimdi bu Resul Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bu tebliğ cinler için bir şey ifade etmese böyle bir ayet olur mu? Ve ennehu teala ceddu rabbina mettehaza sahibeten ve la veleda. Şunu da anladık ki Rabbimizin şanı çok yücedir. Ne bir eşi var ne de evladı var. Evet, 505. sayfa Ahkaf suresi 29. Ve iz sarafna ileyke neferan minel cinni yestemi'ûnel Kur'an felemma hadaruhu qalu ansitu felemma qudiye vellev ila kavmihim munzirin. İşte ben bunu, yani bu ayet-i kerimeyi de okuduğumuz zaman biliyorsunuz bir ayeti bir başka ayet açıklıyor. Diyor ki burada Allahü Teala ve iz sarafna ileyke neferan minel cin. Öbüründe de aynı ifade vardı. Sana bir cinlerden bir grup yönlendirdik. Yestemi'unel Kur'an, Kur'an-ı Kerim'e kulak verip dinliyorlar, dinleyen bir grup. Felemma hadaruhu, senin yanına geldikleri zaman galu ansitu, susun diyorlar. Sesinizi çıkarmayın diyor birbirlerine. Felemma kudiye, okuma bitince Kur'an okuması, vellev ilâ kavmi munzirin, kendi kavimlerine uyarıcılar olarak gittiler. Kendi toplumlarını uyarmak için gittiler. İşte bu Resul oluyor. Ama onlarda nebi yok. Nebi vahiy alandır. Resul alınmış vahyi tebliğ edendir. İşte bu Resul oluyor.
Yani her nebi Resul'dür. Çünkü aldığı vahiy aynı zamanda tebliğ ediyor ama her Resul nebi değildir. Galu ya kavmena, gidiyorlar cinlerin yanına, diyorlar ki ey kavmimiz, inna semi'na kitaben unzile min ba'di Musa. Musa'dan sonra indirilmiş bir kitap dinledik. Bir kitap dinledik diyor. Musa'dan sonra indirilmiş. Biliyorsunuz Tevrat ve İncil Kur'an-ı Kerim ininceye kadar yürürlükteydi değil mi? Kur'an-ı Kerim onları yürürlükten kaldırdı. Musaddikan lima beyne yedeyhi. Bu kitap kendisinden önce olanı tasdik ediyor. Yehdi ilel hakkı ve ila tariq müstakim. Hakka yöneltiyor, doğru bir yola yöneltiyor. Ya kavmena, ey kavmimiz, ecibu da'iyallah. Allah'a çağırana icabet edin. Yani inanın diyor. İşte bu şey işte Resul oluyor. Ve aminu bihi, ona inanın. Yagfir lekum min zunubikum. Allah da sizin günahlarınızı bağışlasın. Ve yücirkum min azabin elim. Sizi acıklı şeyden, azaptan kurtarsın. Çünkü Cenab-ı Hak ayeti kerimesinde estağfirullah ve lekad zerana li cehenneme kethiren minel cinni vel ins diyor. İnsanlardan ve cinlerden birçoğunu cehennem için yetiştirmiş olduk diyor. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Cin ve insanları sadece kulluk etsinler diye yarattık diyor. Dolayısıyla demek ki Peygamberimiz ve Musa Aleyhisselam da ve diğer peygamberler de insanlara ve cinlere peygamber olarak gönderilmiş oluyor.